Her yer pislik içinde arkadaşlar. Bugün pazartesi. Her yer pislik içinde. Arkadaş bu evin işi bitmiyor. Yemin ediyorum sanki evde bir ordu insan yaşıyor. Topu topu dört kişi yaşıyoruz. Süpürmekten halılar eskidi, parkeler çizildi silmekten ama yok. Bir günde pislenme bir ev. Her yer saç, kıl, tüy. İnsanlar sabah uyanınca aklına bugün nereye e, gezmeye gitsem ya da bugün e, ne yapsam diye düşünür. Ben sabah gözümü açar açmaz acaba nereden başlasam evi toplamaya, evi süpürmeye, silmeye diye. Temizliğe nereden başlasam diye düşünüyorum. Uykularım bölünüyor sabahları. İşim çok olduğu zaman. Ne olacak benim bu halim bilmiyorum. Çamaşır da yıkanıyor makinede. Bende şöyle bir alışkanlık var arkadaşlar. Bak buraları ben süpürmüştüm. Ama e, süpürgeyi yerine götürdüm. Yani götür... Aman anlatamadım. Süpürgeyi yerine götürene kadar da böyle süpüre süpüre gidiyorum. Ya unuttuğum bir şey varsa diye. Ya da üstümden kıl saç döküldüyse diye. Şükür süpürme işi bitti. Yerleri sileceğim şimdi. Mopuma su koyacağım. Tertemiz su. Mis gibi deterjan koyacağım.
Burayı toparladım, süpürdüm, çıktım. Şu Deniz'in yaptığına bakın. Üstünden çıkanları buraya koymuş. Allah Allah. Eşek var nasıl olsa temizleyen, toplayan. Sizin çocuklarınız da yapıyor mu arkadaşlar böyle? Zannetmiyorum yapacaklarını. Benimkilerin garezi bana çünkü, kimseye değil. Deniz buralarda gene gezinmiş anladığım kadarıyla. Tekrardan süpürmeye karar verdim. Şimdi diyeceksiniz bana aptallık yaptın diyeceksiniz ama yani inanmayacaksınız, böyle gezdikçe üstlerinden bir şey dökülüyor. Yani kıyafetlerin pamuğu mudur? Neyidir bilmiyorum. Pamuk mudur? Toz mudur? Dökülüyor hep bir şeyler. Yerlerde beyaz olduğu için en ufak bir şeyi bile gösteriyor. Nokta kadar şeyi bile gösteriyor. Ama yokmuş bir şey. Suyumu değiştirdim. Yerleri bununla sileceğim. Mis gibi koksun. Çamaşır suyu katkılı. Çok fazla da koymayayım, çok köpürüyor. De öyle ses yaptı ki kapattım. Silmeye hazırım. Şimdi başlıyorum silmeye. Tertemiz bakın bezimle. Çok fazla dökmediğim halde bayağı köpürdü. Girsene. <laughs> Tek elle zor oluyor. Şimdi düzelttim. Bir de kovayı deviriyormuşum. Hop. Oh, mis gibi. Öğlen ezanımız da okunuyor. Hop. Masanın olduğu kısmı sildim pırıl pırıl. Bakın nasıl parlıyor. Koltuğu çektim. Altına mop giriyor ama yine de çekmek istedim. Şöyle. Bayağı e, iki gün mü oldu? Üç gün oldu. Üç gündür yer silmiyordum. Tabii en son cuma günü silmiştim.
Bayağı kirlenmiş. Göstereceğim mopun kirliliğini size. Gözüküyor mu kiri? Bana diyorlar ki senin evin temiz, senin evin temiz. Evi ben cuma günü sildim. Bakın ne kadar kirliymiş. Sildim burayı. <coughs> Mop temiz çıkana kadar sildim. Şimdi koltuğu yerine koyacağım. İşi bitti. Son kez şöyle bir alayım. Şimdi diğer yerlere. Makine de bitti, ötüyor. İşim bitene kadar kapatmayacağım seni makine. Öt dur kendi kendine. Boş boş ötüp dur. Benim evde bütün camlar açık ya arkadaşlar. Herhalde o yüzden o kadar tozlanıyor. Toz geliyor dışarıdan. Güçler bitti. Ev işi. Şimdi ben ne yapacağım? Yemek yapacağım. Bir buçuk kilo tavuk göğsüm var. Bunu böyle sarımsakla, tavuk baharatıyla, salçayla, yağla dinlendirdim. Altını açacağım. Şöyle göstereyim. Orta derece ateşte hem pişecek hem kızaracak. Çok pratik, basit. Gelen misafire hemen yapabileceğiniz bir yemek tarifi. Pirincimi ıslattım, yıkadım. Pilav yapacağım. Pilavımı da bu tarafa koydum. Yağsını eriteceğim. Yani pilav olana kadar tavuk olacak diyebilirim size. Pirincimi de yıkadım, süzdüm, hazır. Sizler ne yemek yapıyorsunuz bayanlar ve baylar? Biliyorsunuz artık erkekler de yemek yapıyor. Yorumlarınızı okudum tek tek, hepsine kalp bıraktım. Çoğuna cevap veremedim ama elimden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Ee, birisi yazmış oraya, HORTUMCU sizin üçünüzü birbirinize düşürdü diye. Bu ne terbiyesizlik, bu ne hadsizlik. HORTUMCU e, ikisini belki birbirine düşürebilir ama beni düşüremez. Ben onların içinde değilim çünkü. Ben onlardan değilim. Ben onlarla birlikte değilim o yüzden. Bunu yazması bile hataların en büyüğü. Birisi yazmış oraya video çekmeyi öğren. Ben bilmiyorum canım. Gel sen öğretsene bana ya. Gerçekten. Siz çok iyi biliyorsunuz ya her şeyi. Bir gün de siz video yapın da ben böyle sizin videolarınızı eleştireyim, olur mu?
Sabahtan beri zaten evin işiyle uğraştım. Her yere pırıl pırıl yaptım. İşler bittikten sonra biraz dedim yorumlara bakayım dedim. Yorumlarda gördüm. İşte Havva ile benim aramdaki olan sorun ne olduysa oldu. Bitti, kapandı yani o konu. Diğerine gelince, diğerinde de benlik bir durum yok. Diğer konularda hani benlik bir durum yok. Bilmiyorum. Şöyle tavuğumu da karıştırıyorum. Mis gibi kokmaya başladı. O kadar çabuk pişiyor ki arkadaşlar. Sarımsak e, çok güzel lezzet veriyor. Sarımsağı zaten çok seviyorum. Vazgeçemediğim bir şeydir. Hemen pilavımı yapıyorum. Tuzunu attım. Pirincimi kavuruyorum. Aslında bugün balık yapacaktım. Bugün balık günüm, pazartesi, ama evi o kadar güzel temizledim. Mis gibi her yer temiz temiz kokarken balık kokmasını istedim. Kettle'ıma su koymuşum, çalıştırmayı unutmuşum. Şimdi açtım. Pirincim kavrulsun, tavuğum pişsin. Pilavla birlikte servis yapacağım. Pirincimi öyle bir kavurdum ki rengi bile değişti. Birazdan suyunu koyacağım. Bu yaptığım e, tavuk çok lezzetli oluyor ve bu suyunu salıp çektikten sonra kızaracak. Bunu pilavla değil, yani lavaş arasına koyup da tüketebilirsiniz. Tantuniyi anımsatıyor. Çok lezzetli oluyor. Pilavımın suyunu koydum. Göz kararı. Kapağını kapatıyorum. Bekliyorum. Tavuğumu karıştıracağım.
Çoktandır ben bunu yapmamıştım. Bugünlük böyle yapayım dedim. Normalde ben tavuğu çok seviyorum zaten. Ümran annemin getirdiği tavuk baharatı da bitti. Az önce bana diyor ki bugün ne yemek yapacağım, bana diyor bir fikir ver diyor. Sen dedim akşam benim videomu izle. Oradan <laughs> dedim benim yaptığımı yaparsın yarın dedim. Şimdilik söylemeyeceğim dedim. Söylersen videomu izlemezsin dedim. Ona güldük. Ondan sonra dedi benim dedi getirdiğim tavuk baharatı hemen bitmez dedi. Bol bol mu kullandın dedi. Evet dedim, bol bol kullandım. Yuh dedi bana. Bu kadar basit bugünkü yemeğim ama tadı çok lezzetli olacak. Pişmiş halinde göreceğiz zaten. <coughs> Pilavım pişti arkadaşlar. Böyle peçeteyle kapattım. Artık kağıt havluyu alabilirim üstünden. Buharını bayağı bir çekmiş. Bakın. Tane tane nefis. Tavuğuma gelince de tavuğum pişmiş. beş dakika daha, beş dakika değil, üç dakika daha tutacağım. Bakın kızarmaya duruyor. Bakın yumuşacık bir şekilde pişmiş. Şöyle inanılmaz derecede sesi çok güzel bakın. Bugün pazarımız var ya, bizim pazarcıların sesi öyle bir geliyor ki nasıl bağırıyorlar. Yemeğimi yaptım, hazırladım, masaya koydum. Yemeğimin son hali. Bakın pilavım, tavuğum, tavuğum çok güzel pişmiş, yumuşacık. Şöyle göstereyim, bakın dağılıyor. Tadı inanılmaz derecede güzel. Harika bir tadı var. Burada da e, ıspanağım var, sarımsaklı yoğurtlu. İkisini bir yiyeceğim ama ekmek yemeyeceğim. Pilavım e, fazla gözüküyor tabakta ama değil. Çorba kasesiyle yarım kase pilav. Şöyle göstereyim. Yani kase çok dolu değildi. Şiddetle denemenizi, denemenizi tavsiye ediyorum bu tavuğu. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Asiyle kalın. Kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Birkaç tane takipçim yemeği yaptıktan sonra yememi istemişti. Ee, şöyle bazen yediğim zaman olur, yemediğim zaman olur. Hani bugün canım ister e, yemem ama yarın videoda yemek yemek isterim. Yerim. Bu öyle bir şey. Hem biraz yemeğim soğusun.
Baksanıza dumanı <laughs> nasıl çıkıyor. Önceden yemeğimi mutfakta yiyordum ama şimdi e, salonda <laughs> yiyorum. Şöyle bir taraftan da televizyon izliyorum. Televizyon izlerken yemek yemek çok zevkli oluyor. Saatimiz şu anda beş buçuk. Yani benim e, akşam yemeği yeme saatim bu saatler zaten. Tekrardan hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.